Yoluma çok aşk çıkar benim daha. Bir daha aklıma koyduktan sonra. Bana ne, sen kendi derdine yan. Acaba bulur musun bir ben daha? Elime ne fırsatlar geçer daha. Günümü gün etmek hiç de zor değil. Bana ne, sen kendi derdine yan. Peşine düşmek benim işim değil. Sen kaybettin, sen yenildin zor, gülecek zor gözlerin. Sen kaybettin, sen yenildin zor, gülecek zor gözlerin. Fark etmez bana, şans benden yana. Fark etmez bana, hadi git yoluna. Sen kaybettin, bana hiç dokunma. Sen kaybettin, bana bir şey olmaz. Fark etmez bana, şans benden yana. Fark etmez bana, hadi git yoluna. Sen kaybettin, gidişin ağlatma. Sen kaybettin, yüreğim sızlama.